Bir alım daha yapayım. Böyle devam edelim Alihan. Ne manişta diyor. Görünmez kaza mı oldu? Ponçik'cim. Konserve kapağı açarken elim hıtırt diye girdi. <laughs> Yanlışlıkla görünmez kaza. Fasulye. Yes. Maksat devam etsin be Tumble. Maksat Tumble devam etsin. Şuraya lollipop. Attır birleştir. Ah be, hata yaptın. Bana hata yaptın. Bana yanlış yaptın. Üçüncü günü dün kesmedin. Ondan önceki gün kestin. Ha doğru. Doğrudur aşkım. Bende günler artık birbirine girdi. Günler artık birbirine girdi. Bak bir spinim daha var. Bir tane daha ek atmazsa. Devam. Oh! Yenur, Yenur, Yenur. Oo! <laughs> İstediğimi de yapıyor. Yerim. Yerim. Koyduk. Bu sefer koyduk, koyduk, koyduk. Oh! Oh, elleme, dokanma. Dokanma ablaya, dokanma. Dünkü acıyı bugün çıkartıyorum. Devam ediyor. Süpersin. Süpersin. Of of of, aldım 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 aldım. Aldım. <laughs> Devam. Devam. Koyduk paraya, koyduk. Alım yapma, al kaçam alırım. Hayatım ben buradan alırım. Çünkü verdikçe veriyor. Verdikçe veriyor. O gün bugün. O gün bugün abla. O gün bugün abla. O gün bugün. Yes. Yes. Haydi koyalım. Ah ah ah. Devam be.